Bahar mevsiminde birkaç gün zarfında nevi beşerin, yani bütün insanların umumundan sayıca bin derece fazla olan bütün ağaçların bütün yaprakları evvelki geçmiş baharın aynı gibi birden mükemmel bir surette inşaları ve yine umum bütün ağaçların umum çiçekleri ve meyveleri ve yaprakları geçmiş baharın mahsulatı, ürünleri gibi berk gibi, yani şimşek gibi bir suretle icatları, ortaya çıkmaları, hem o baharın başlangıcı olan hadsiz tohumcukların, çekirdeklerin kökleri birden beraber intibahları ve parçalanarak toprak altında meydana çıkmaları ve hayatlanmaları, hem kemiklerden ibaret olarak ayakta duran ölüler gibi bütün ağaçların cenazeleri bir emir ile birdenbire ölümden sonra tekrar dirilmeye mazhariyetleri ve yayılmaları, hem küçücük hayvan çeşitlerini hadsiz efratlarının gayet derecede sanatlı bir surette ihyaları, diriltilmeleri, hem bilhassa sinek taifelerinin haşirleri ve bilhassa daima yüzünü, gözünü, kanadını temizlemekle bize abdesti ve nezafeti hatırlatmaları ve yüzümüze okşayan gözümüz önündeki haşereleri bir senede yaratılan çeşitleri Adem babamızın zamanından beri gelen bütün efradından fazla olduğu halde her baharda başka çeşit hayvanlar ile beraber birkaç gün zarfında inşaları ve hayat bulmaları, haşirleri elbette kıyamette insanların tekrar diriltileceğine ve haşir olacağına bir misal değil, belki binler misallerdir. Öyleyse şimdi önümüzdeki bir sinema perdesi gibi asılan şu bahar mevsiminde haşir sinemasını izle, bak nasıl yeniden haşrolup diriliyoruz.